Ya abi bak. Ya gerçekten çok tuhaf insanlarla birlikte Wild Rift ya da LoL oynuyoruz. Bak o kadar değişik insanlar var ki. Nasıl desem sana? Çok tuhaf. Ya salak salak insanlarla oyun oynuyoruz anasını satayım. Middeyim abi. Zümrüt'ten düşmüşüm tekrardan. Zümrüt'e çıkma serisindeyim ben satayım. Gelen takım bak abi. 1-9 solo Jax, 1-4 support Malphite, 1-3 ADC Ezreal. Zaten ben bir tane satarak öldüm. Onu saymadı. 1-2 ben varım. Hadi say 1-3. 0-4 Evelynn. Adam diyor ki Jax diyor, adam Zümrüt serisindeymiş diyor. Bunun için çabaladım diyor. Benim için çabalayın diyor. Yani ben Zümrüt serisi olduğu için Jax diyor ki Sol için çabalayalım diyor benim için. Evelynn diyor ki oyun dönmez dönmez ay, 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 dönmez. Ay, ay. Karşımda bir Akali main var. Adam dakika 9'a kadar bu ne kill alamadı biliyor musun lane'de? Adam lane'de ben kill verme olamıyor ki bana. Ben seni lane'de dövüyordum. Sen kule altı çıkmıyordun. Abi Akali main'ler Fiora main'lerle aynı zeka sahip galiba. Karakterlerinin bozuk olduğunun farkına varmadığından dolayı ya da geri zekalı, özürlü, salak olduklarının farkına varmadıklarından dolayı insanları kule altı kaldığında, yani safe oynama, oyun kazanma taktikleriyle oynadıklarında mal gibi kalıyorlar ya Akali ve Fiora main'ler lane'de. Sadece farm yapıyorlar ya. Ha. Bu yüzden adam der ya sen çok kolay kokuyorsun. İşte Akali main'ler mal. Fiora main'ler de mal. Kardeşim senin karakterin bozuk olduğu için ben kulemin altından çıkmıyorum. Biliyorum ki oyunu kazanmak istediğimin farkında olduğum için kule altından çıkıp sana ölmüyorum. Anladın mı güzel kardeşim? Yani salak salak konuşma. Lütfen gıcık ediyorsun beni.